Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoyu ne zaman denk gelirsiniz 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve iki kart kendine attı. İlk mesajınız işaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Bir diğer mesajınız ise düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Şöyle kamerayı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım dörtlüsü, İmparator kartı, iki kart geldi. Kılıç beşlisi ve Güneş kartı. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Olumsuz giden süreçin olumluya döneceğinin müjdesini verir. Ve burada özellikle de çalışan arkadaşlar beşli vadelerden bu yana istenmediğiniz bir rekabet içerisinde kendinizi bulmuş olabilirsiniz. Sürekli sizi aşağı çekmek isteyen, size oyunlar oynamak isteyen, size karşı bir iftira enerjisi içerisinde olan durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Burada her ne kadar bulunduğunuz ortamda imparator enerjisi yansıtıyor olsanız da, yani herkese her şey, özür dilerim arkadaşlar, herkese her şeyle mücadele edebilirim enerjisini yansıtıyor bile olsanız bilinçaltınız tılsım dörtlüsü. Bir kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Hem bu kişi ya da kişilere karşı kaybetmekten hem de işinizi kaybetmekten, itibarınızı kaybetmekten. Güneş kartı ve değnek üçlüsü diyor ki bu dönemde bu durumla ilgili bir bitiş enerjisi var, bir sonlanma enerjisi var. Zafer sizin olacak. Ve güneş kartı dediğim gibi tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Korkularınızdan, endişelerinizden arınacağınız, yerinizi, konumunuzu sağlamlaştıracağınız ve bir şeylere artık daha stratejik, daha analitik bir şekilde yaklaşacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Yani yaşadıklarınızdan almanız gereken dersi alıp yolunuza devam edeceksiniz. Çalışmaya, üretmeye devam edeceksiniz. Aynı zamanda burada bir kart daha çekmek istiyorum. İki kart geldi arkadaşlar. Adalet kartı ve tılsım yedilisiyle beraber hak ettiğiniz başarıyı maddi ya da manevi fark etmeksizin bunları alacağınız bir döneme de gireceksiniz.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupası, araba kartı, tılsıması, şeytan kartı, değnek şövalyesi, tılsım altılısı ve yıldız kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bir zafer enerjisi var. Siz verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili bir zafer kazanacaksınız. Özellikle bu bir hukuksal mücadele, hukuksal süreçle ilgili arkadaşlar. Araba kartı Yengeç burcunu temsil eder. Yengeç burcu ise aile hayatını, aile konularını temsil eder. Bir başkası yüzünden evliliğiniz bitme noktasına gelmiş olabilir. Büyük bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Kolektife niyet ediyoruz. Bu birçoğunuz için bir miraslık durumda olabilir. Miraslık mücadele de olabilir. Bu dönemde bu durumla ilgili yaşayacağınız gelişmeler size bir şifalanma enerjisi de yaratacak. Yani çünkü burada her ne kadar mücadele etmeye devam etmiş olsanız da sürecin uzaması, karşı taraftaki kişi ya da kişilerin sürekli sizin aleyhinize bir durum yaratma çabaları sizi mental anlamda oldukça yormuş. Bu dönemde bu durumla ilgili alacağınız haberler, yaşayacağınız gelişmeler size bir şifa niteliğinde olacak. Daha kararlı, daha istikrarlı bir şekilde mücadele etmeye devam edeceksiniz. Uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu 10 günlük süreç içerisinde tekrar söylüyorum. Alacağınız haberler, yaşayacağınız gelişmeler daha çok sizin lehinize olacak, bir şifa niteliğinde olacak. Ama bu durumun tamamen bitmesi özellikle de Eylül ayı dahil olmak üzere Eylül ayına kadar büyük bir zafer enerjisi içerisinde olacaksınız bu hukuksal süreçle ilgili. Bir diğer enerji ise tılsım altılısı, yıldız kartı ve değnek şövalyesi ile beraber altılı vadelerden bu yana beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir nasip sonunda geliyor. Bu bir iş haberi de olabilir. Özellikle de Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız destek veya haber var. Bu bir iş haberi de olabilir. İş veya para fark etmeksizin gelecek olan nasip, gelecek olan kısmet önünüzü daha net bir şekilde görmenize sağlayacak. Yani bir şeyler hayatınızda netleşiyor arkadaşlar. Korkularınızdan, endişelerinizden kurtulacaksınız, özgürleşeceksiniz. Şeytan kartı Oğlak Burcu'nu temsil eder. Aynı zamanda bizim gölge yönümüzü temsil eder arkadaşlar. Burada korkular, endişeler sizi kendine hapsetmiş olabilir. Ama çok güzel bir arınma, şifalanma, iyileşme enerjisi içerisinde olacaksınız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Güç kartı, değnek yedilisi, Kupa onlusu, kılıç dörtlüsü, değnek kraliçesi ve mahkeme kartı. Evet, burada ortaya çıkacak bir durum var ve bu durum sizin biraz canınızı sıkabilir. Bir hesap sorma enerjisi içerisinde kalabilirsiniz. Güç kartı diyor ki öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Kendinizi haklıyken haksız konumuna düşürmemeniz gerekiyor. Bu bir niyet ve isteğinizle ilgili karşınızda durmak isteyen kişi ya da kişilere karşı bir durum olabilir. Yani siz tüm iyi niyetinizi, istek ve niyetlerinizi belirtmişsinizdir. Hayallerinizi belirtmişsinizdir. Ama karşı taraf aslında sizin bu anlattıklarınızla ilgili bir farklı yaklaşımla bir şeyleri dağıtmış olabilirler. Bir şeyleri dedikodu durumuna getirmiş olabilirler. Çünkü burada sizinle ilgili bazı durumlar ortaya çıkacak ve bu sizin ağzınızdan çıkan niyet ve isteğinizle ilgili olacak. Bu da biraz sizi öfkelendirebilir. Yani verdiğiniz bir sır ya da bir niyetinizi başkasından duyabilirsiniz. Aile içerisinde bir durum arkadaşlar, aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyle de olabilir. Dost sandığınız bir kişiye karşı da böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Bir hesap soracaksınız ama kartlarımız diyor ki öfkenize yenilmeyin. Kendinizi haklıyken haksız konumuna düşürmeyin. Değnek kraliçesi ve mahkeme kartı ile beraber arkadaşlar bir şeyler ortaya çıkmış hayatınızda. Özellikle de ilişkinize dair. Yani üçüncü kişi enerjisi sürekli ilişkinize ya da evliliğinize müdahale eden biri ya da birileri sizin veya eşinizin ailesinden kişi ya da kişilerde olabilir. Bu dönemde artık bir şeyleri ele alacaksınız. Kontrolü ele alacaksınız. Böyle bir dur diyeceksiniz bazı kişi ya da kişilere karşı. Ve aynı zamanda bir hesap sorma enerjisi var. 3 kart daha çekeceğim. Kılıç ası, kılıç prensi ve kılıç ikilisi. Kılıçlar sizi temsil ediyor. Sevgili kova burçları. Burada alacağınız çok güzel, çok büyük, hayatınızda büyük bir etki yaratacak bir gelişme var, bir haber var. Ve zihninizde bazı şeyler netleşecek. İkilemde kaldınız, kararsız kaldınız, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şu alanda mı eğitim alsam, bu alanda mı eğitim alsam, şu işimi yapsam, bu işimi yapsam dediğiniz, ikilemde kaldığınız bir durumla ilgili yaşayacağınız bir gelişme, alacağınız bir haber zihninizi netleştirecek. Artık net olacaksınız. Ne istediğinizin farkına varacaksınız, bilincine varacaksınız ve daha kararlı enerjilerle hareket edeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir kısmınız kısa yolculuklar yapabilir. Aile yanına gitmek, aileyle birlikte yapılacak kısa yolculuklar da olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.